Komutanım! Ya bütün alayda sizi arıyoruz komutanım, neredesiniz?
Naci, bugün günlerden ne oğlum?
Cumartesi.
Cumartesi. E burası neresi?
Çarşı.
E çarşıysa beni niye alayda arıyorsun oğlum ha? Oğlum sen...
Evet.
Neyse. Ne oldu söyle bakayım.
Komutanım, benim acilen izin almam lazım.
İzin mi? Oğlum senin bir tek mazeret iznin kalmadı mı? E bana bak. Cenaze mi var?
Daha önemli komutanım, daha önemli.
Daha önemli mi? Allah Allah. Ne oldu söyle bakayım ya.
Komutanım, Şehit Kamil mahalle şenlikleri başlıyor Gaziantep'te. Çok eğleneceğiz komutanım. Benim de gidip eğlenmem lazım orada.
Ha, şenliklere gideceksin.
Evet.
Bunun için izin istiyorsun öyle mi?
Evet.
Ah, <laughs> çok güzel.
<laughs>
Ah, bak benim aklıma ne geldi. Biz şenliklere değil de Gaziantep'teki şehir hastanesini ziyaret edelim istersen.
O da olur komutanım. Hem ne demişler?
Ne demek?
Gaziantep'in geleceğinde umut var.
Ha, senin geleceğinde de umut yok ama. Niye? Çünkü senin ağzını burnunu kıracağım çünkü.
Aa, komutanım.
Defol lan! Allah Allah! Ya nedir bunlardan çektiğim benim ya? Şenliklere gidecekmiş. Tövbe yarabbim ya. Ya nereye bakıyordum onu da unuttum ya. Ha. Yok yok.